Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine Karma Deney'deyiz ve Karma Deney'i sizlerle beraber ücretsiz şekilde geliştirmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu anda oyun içerisinde altın otomat yenilendi. Boya pesimizin ücretsiz kısmını yüz seviyeye kadar yükselttik. Ücretsiz etkinliklerimiz var. Bunları toplayacağız ve yine bugünkü video içerisinde Karma Deney'i sizlerle beraber geliştirmeye devam edeceğiz. Evet şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle bir şans otomatına girdiğimiz takdirde biliyorsunuz bu altın otomatımız yenilendi. elli altı tane fişimiz var. Tabii fişlerimiz bununla da sınırlı olmayacak. İlk öncelikle şu etkinlikler kısmına girdiğimizde arkadaşlar burada alabileceğimiz bir adet fişimiz, iki adet silah kutusu ve bir de beyzbol sopası var. Hiç beklemeden direkt bunun üçünü birden al dediğimizde hadi ya. Aa dur, başarım aldık. Video içerisinde bir başarım aldık. Ve yirmi dört saatlik ağaç kakan üç saatlikte yani üç günlükte Scar verdik. Keşke sınırsız verseydi ama yapacak bir şey yok. Bu arada o başarımı birazdan bakarım. Buraya, yine burada arkadaşlar pembe elmasımız var. on sekiz Kasım'da gelecek ki o vakte kadar toplamaya devam ediyoruz. Şimdiye kadar dört bine yakın bir pembe elmas miktarı biriktirmişiz. Evet şöyle aktivite, aktivite kısmına girdiğimizde yine burada yeni karakterimiz Nero'yu veriyor. Direkt bunu da şöyle al dediğimizde yeni karakteri envantere ekledik. Yine buraya geldiğimizde sekiz maç oynadığımız takdirde arkadaşlar bin altı yüz altın alıyoruz. Hemen bu bin altı yüz altını da alalım. Evet hemen şöyle karakterlere girdiğimizde arkadaşlar zaten bu Nero süreli verdiği takdirde ben bununla bayağı bir oyunu oynadım ve altı seviyeye kadar yükselttim. Yani bu video içerisinde hem Nero'nun avatarını hem de sancağını alabileceğiz. Bunları da birazdan video içerisinde detaylı şekilde bakarız. Evet hemen şöyle bir boya pes kısmına girdiğimizde arkadaşlar boya pesin ücretsiz kısmını yüz seviyeye kadar yükselttik. Ve hemen şöyle tümünü al dediğimizde neler veriyor bakalım bir. Thompson'dan dokuz günlük, yine burada bir adet yağma kutusu vermiş. Yine avatarımız, sancağımız, on altı tane otomat fişi, iki tane de silahlı otomat sırt çantası vesairelerimiz var. Tamam, bunları hiç kuşan demeden tamam diyelim. Kapat burayı. Evet şimdi arkadaşlar buraları topladığımıza göre hemen şöyle bir silahlı otomata gelelim. Burada yetmiş iki tane fişimiz var. Burada var. Şimdi dost mağazasından sanırım evet fiş alabiliyoruz. on dört tane fişimiz, yani yedi tane fişi de buradan alabiliyoruz. Şu klan kısmından almışım biz, bakalım bir. Evet bunu almışım.
Evet her neyse arkadaşlar, şimdi buraya geldiğimizde ilk öncelikle buraya bir çevirme yapacağım. İki çevirme tüm olayımız bitiyor zaten. Hemen şöyle direkt on artı biri yapıştıralım. Ve buradaki silahımızı da alalım. on dokuz parça verdi. Bu parçalar gerçekten çok işimize yarayacak. Şöyle son bir çevirmemizi yaptıktan sonra neler vereceğini bir bakalım. Tebrikler, silahı aldınız. Zaten onu biliyoruz, onu aldığımız, o açıdan bir sorun yok. Kuşan demeyi bırakalım bir. Tamam. Şimdi gelelim bu altın otomat mevzusuna. yetmiş dokuz tane altın otomat fişimiz var. Hatta dur ya, ben bunu düz hesap seksen yapayım. Hemen şöyle bir derece kısmından takas yap dediğimizde buradan bir fişimizi daha alıp evet. Şimdi arkadaşlar seksen tane kadar fişimiz var ki bu seksen tane fişle beraber buradan kıyafeti garanti şekilde çıkartabiliriz. Ki daha üstünde on altı bin altı yüz on beş kadar da altınımız var. Evet, lafı daha fazla uzatmadan direkt şöyle bir on artı birlerle başlayalım arkadaşlar. Zaten içerisinde bu kıyafetimize beraber almadığımız bir ifade var. Hani umarım bu seksen fiş o ifadeyi almak için yeter. Şöyle ilk çevirmemizi yaptık ve hadi be. Direkt kıyafeti tek attık. Bak harbiden böyle bir şey ben kolay kolay <laughs> yaşamam. Altın otomat dahi olsa arkadaşlar kıyafete tek attık. Ama gerek yetmiş tane fişimiz var yani bu yetmiş fişe de buradan hem parça alabiliriz hem de belki şu ifadeyi çıkartabiliriz. Onun için bu fişlerimizi de harcayacağız. Zaten hepsi süreli fişler. Evet, ne verdi? dokuz tane parça verdi. Fena değil. Devam. İfadeyi verene kadar devam edeceğiz. Yine bir çevirmemize beraber boş. Yani arkadaşlar yani buradaki parçalar yine zaten F F mağazası kısmında da işime yarayacak kesinlikle. Ama işte tek isteğim şuradaki ifadeyi çıkartabilmek. Yani şimdiye kadar kaç tane fiş harcadım bilmiyorum ama bir türlü bana onu vermedi. Ve verene kadar da bu otomata basmaya devam edeceğiz. Evet, yani vermiyor. O açıdan gerçekten çok dirençli. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle son fişimizi de bastık. Sahneyi geç dedik. Hı, yok. Yani seksen tane fişi bastık, yine vermedi. Ama dur ya, bir on bin altın harcasam. Amacım tekrardan aynı kıyafeti çıkarıp oradan da parçalabilmek.
Tamam. iki bin altında harcadığımız takdirde yine tekrardan kıyafeti verdi ve otuz yedi parça olarak verdi. Çok güzel. Tamam. Bunu aldık. İfadeyi yine çıkartamadık. Ama o ifadeyi ne yapacağız, ne diyeceğiz? Çıkartacağız. Evet, hemen şöyle mağazaya girip al kısmına geldiğimizde burada otuz iki tane silgi parçamız var ama buraya geldiğimizde yüz yetmiş altı tane parçamız var. Şimdi erkeğin kıyafetlerinin ne kaldı? Şu ayakkabısı kaldı sanırım. Bir de şapkası kaldı. Bunları aldıktan sonra yüz yirmi parça yapıyor arkadaşlar. yüz yirmi parçayı bu iki parçayı mı alsam yoksa direkt kıyafet üstünü mü alsam? Bence önce erkeği bir tamamlayalım. Evet. Şöyle ayakkabısıyla saçını bir takas yap diyelim. Evet, şeflerin şefi şapkayı da aldık. Geri elli altı parçamız var. Bu elli altı parçanı alıyoruz. Yani bu ayakkabıyı da alabiliriz aslında kırk parça. Yani burada bir eşyamızı alalım. Bununla beraber üç parça eşyamızı hesaba ekledik. Zaten dostluk mağazasından fişlerimizi aldık. Burada için fazla bir şeyimiz yok. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İlk öncelikle şöyle bir cephanelerden başlıyoruz. Çünkü buraya aldığımız birkaç eşyamız vardı. Zaten burada süreli skarımız var. yirmi altı günlük groza desenimiz mevcut. Keskinlere girdiğimizde süreli yirmi dört saatlik S K S'miz. Hafiflerden ne varmış? Evet, dokuz günlük Thompson deseni var. Tabancalardan M beş yüz burada. Kuşan diyelim direkt. Yine şöyle yakınlara girdiğimiz takdirde evet, bir tane daha beyzbol sopası ekleyip burayı da on beş tane beyzbol sopasını yükselttik. Hemen arkadaşlar şöyle bir başarımlara girmek istiyorum. Kariyer kısmı sanırım ya da koleksiyon, evet. Koleksiyon kısmından yakın mesafeler için evet burada kırk tane yakın mesafe yükseltip buradan da elli başarım puanı aldık ve bununla beraber on bir bin iki yüz altmış başarım puanı yaptık. Yani buradaki on altı, on sekiz bin puan için daha bayağı bir eksiğimiz var. Ama dediğim gibi arkadaşlar karma deneyde ne yapacağız, ne diyeceğiz onu da alacağız. Evet, hemen şöyle bir kasaya girdiğimizde burada nelerimiz var. Hemen şöyle baktığımızda zaten arkadaşlar şu iki tane setimizi komple çıkardık. Zaten bunlar süreli kıyafetler, onlar fazla önemli değil. Yine şapkalardan iki tane şapkamızı almışız. Yine buradan ise bir adet yeni maskemiz. Yine on beş günlük yüz boyamız var. Yine burada bir adet kıyafet üstü. Yine altlardan da üstümüz mevcut. Evet arkadaşlar, ama buraya geçip şöyle bir koleksiyon tarafına geldiğimizde buraya yeni bir sırt çantası eklemişiz. Bir de şu tarzda bir loot sandığımız mevcut. Yine profil tarafında yüz doksan dokuz tane avatar ve sancağımız oldu. Yok, avatarımız oldu. Ki iki yüz olmaya sadece tek bir avatar kaldı.
Evet, sancak kısmına geldiğimizde yüz kırk altı tane de sancağımız var. Zaten arkadaşlar burada bu rüya ustası sancağımız duruyor. Hiç de fena durmayan bir sancakmış. Neyse. Hemen şöyle diğerlerine geldiğimizde zaten burada direkt Evo evrensel parçamız var. otuz iki tane sihirli küp parçası. Yine klan jetonumuz vesairemiz mevcut. Burada da zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere eski boya pesleri içerisinde eskiden yani kutu olarak verirlerdi. İçinden isterseniz Groza parçası, isterseniz de bunu çıkartabiliyordunuz. Tabi bu sonradan sadece parçalara döndü. Orası ayrı mesele. Evet arkadaşlar, yine karma deneyle de hiç de fena olmayan bir içerikle sonlandırmış olduk. İki avatar, iki sancak, iki tane kıyafet üstü, üç ayakkabı, iki tane silah. Yani yine ücretsiz gelişen bir hesap içinde bence hiç de fena olmayan bir ücretsiz harcama olduğunu düşünüyorum. Yine sizler de arkadaşlar o video hakkında olan düşüncelerinizi tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine dediğim gibi arkadaşlar, karma deney benim sıfır elmasla geliştirmiş olduğum bir hesap. Yani arkadaşlar şu hesap içerisinde gördüğünüz her şeyi bundan yaklaşık bir yıl sekiz ay veya dokuz ay önce oyuna hiç para yatırmadan geliştirseydiniz bu şekilde olurdu. Evet, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsiniz. Ve sizin gibi başka Free Fire oyuncularına karşısına çıkar diyelim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.